Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Bugün inşallah Bakara suresinin 281. ayet-i kerimesini sizlerle beraber tefsir edeceğiz. Tefsirden okuyacağız. Neden bu ayeti mütalaa etmeyi seçtik? Neden etmek istiyoruz? Çünkü sevgili kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından 9 gün önce ona en son inen ayet olduğu rivayet ediliyor çoğu müfessir tarafından. Tabi bu noktada ihtilaflar olsa da en azından Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a vefatına çok yakın bir dönemde vahyolunan ayet-i kerimelerden birisi olduğu kesin ve sabit. Ve biz öyle olduğunu kabul ederek söylersek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vefatından 9 gün önce bu ayet-i kerimeyi en son vahiy adına söylüyor. Bakalım bu vefatından önceki son mesajda, ayet adına verilen bu son mesajda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizlere ne buyuruyor sevgili kardeşlerim? <clears throat> Allah'a döndürüleceğiniz, sonra da her şahsa hak ettiği eksiksiz verileceği ve kimsenin haksızlığa uğratılmayacağı bir günden sakının. Allah'a döndürüleceğiniz, sonra da her şahsa hak ettiği eksiksiz verileceği ve kimsenin haksızlığa uğratılmayacağı bir günden sakının. Şimdi Saffet'ten bununla alakalı ayet kısmını sevgili kardeşlerim okuyacağız. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Rabbinize döndürüleceğiniz bir günden korkun, sakının. Yani tabi özellikle de faiz ayetlerinin üstüne sevgili kardeşlerim, inşallah nasip olursa faizle alakalı da vakit bulursak bir ders listesi, bir ders serisi başlatmayı düşünüyoruz. İnşallah bakalım. Rabbinize döndürüleceğiniz bir günden korkun. Yani o faiz ayetlerinin akabinde geliyor. Sonra her şahsa kazandığı noksansız verilir. Hiçbir haksızlığa uğramazsınız. Bu mübarek ayetler Kur'an'ın en son inen ve İslam'ın emir ve yasaklarını özlü biçimde ihtiva eden bu ayetle sona ermiş ve bu son ayetin inişiyle vahiy kesilmiştir. Bu ayetler kullara o korkunç günü hatırlatmaktadır. İbn Kesir şöyle der: bu ayet Kur'an-ı Hakim'in son nazil olan ayetidir.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ayet nazil olduktan sonra 9 gün yaşamış ve sonra ahirete göçmüştür. Evet, demek ki sevgili kardeşlerim, Bakara suresinin bu 281. ayeti kerimesi, özellikle de faizin, yani faizden bahseden ayetlerin peşine gelmesi ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın Kur'an-ı Hakim'deki ve hadis-i şeriflerindeki emirlere ve nehilere riayet edilmesi ve o günden korkulması adına Cenab-ı Hakk'ın ona son günlerinde vahyettiği bir ayet-i kerime. Tabi ayetten çıkaracağımız mana nedir? Son ayet adına da nedir? Kapsayıcı ve cami bir ayet. Yani o gün Allah'a döndürüleceksiniz. Yani ondan geldiniz, ona döneceksiniz. Sonra da her şahsa hak ettiği adalet terazisinde eksiksiz verilecek. Ona göre hareket edin. Hani faize de bağlarsak önceki ayetlerdeki işte faiz noktasında ona göre ya da diğer alışverişteki, ticaretteki ya da hayatın bütün alanlarındaki diğer noktalardaki yaptığınız haksızlıklar varsa bunlara son verin. Çünkü o gün herkese eksiksiz yaptığının karşılığı verilecek ve kimsenin haksızlığa uğratılmayacağı bir günden sakının ki bu dünyadaki bahaneler, gerekçeler orada asla geçerli olmayacak. Hak neyse o tecelli edecek, adalet görünecek ve herkes nefsinde tevil ettiği, nefsine karşı kendini savunduğu meselelerde orada tamamen nefsi de onun aleyhinde, hatta eli, azaları, gözleri, kulakları hepsi aleyhinde. Eğer hakkı söylüyorsa lehindeler ama haksızlığı söylüyorsa hem karşı taraftaki davacısı onun aleyhinde, hem divanı adaletin sahibi Cenab-ı Hak onun aleyhinde, hem de bütün kendi azaları zaten onun aleyhinde olacak. Demek böyle bir günden korkup, sakınıp Allah'a döneceğimizi ve yaptıklarımızın bize eksiksiz verileceğini ve asla asla haksızlığa uğratılmayacağımızın şuurunda olup böyle bir günden sakınmamız, takvalı olmamız gerekiyor. Evet, vettekû yevmen turcaûne fîhî ilallah thumme tuvaffâ kullu nefsin mâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn. Subhaneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Ve âhiru davâna enelhamdülillahi rabbil âlemin.